Merhaba, hoş geldin. Fatma ben. Havaların çok sıcak olduğu, o sıcaklıkta kızgın kumlardan serin sulara atladığını hissettirecek bir parfüm ister misin? Doğru videodasın. Tekrar merhaba. Bundan önceki videomda Givenchy'nin Ange Demon Le Secret parfümünü bahsetmiştim. O turuncu şişeli olanı. Orada bir parfüm söylemiştim. Bu Davidoff'un Cool Water parfümünden bahsedeceğim diye. Şimdi bundan bahsediyorum. <laughs> Videonun başında da dediğim gibi bu parfüm o yaz sıcaklarında kızgın kumlardan serin sulara atladığınızın hissiyatını veren bir parfüm. Evet. DAVIDOFF Cool Water. Bakalım nasıl? Öncelikle yine içeriklerinden başlayayım. Of, ama çok varmış. <laughs> Anam. Başlıyorum. Ozon, narenciye, cassis, deniz gülü, böğürtlen, ayva, ananas, kış limonu, lotus çiçeği, su zambağı, yasemin inci çiçeği, süsen, kaba sabanı, sandal ağacı. Ana! <laughs> Ne çok şey varmış içinde. Ama bunları geçin. Hissettiğiniz, sıktığınızda tamamen suyu hissediyorsunuz. Hatta o soğuk suyu hissediyorsunuz. Bir de böyle derinlere indiğinizde aslına bakarsanız sulu sabunu hissediyorsunuz. Yani gidin bir sıcak su ısıtın. İçine böyle beyaz sabun, yani beyaz sabun koyun. Karıştırın şöyle, karıştırın, karıştırın. Yapıp onu bir koklayın. Oradaki koku işte bu kokuyor. Onun içine bir de beyaz çiçekler falan böyle bir düşünün, öyle gülümülü öyle bir çiçekleri hissedin. Heh, işte parfüm tam olarak o kokuyor. Yani sabunsu ve çiçeksi kokan bir parfüm. Çok az altta odun suluğu var ama çok az. Tatlı değil. Kesinlikle değil. Tamamen temiz, ferah, fresh bir parfüm. Şöyle bir sıkayım koluma. Ah, aynen. <laughs> Temiz sabun kokusu olarak duyuyorum bunu. Öyle hissediyorum. Ay, direkt bana verilen hissiyat o. Özellikle ama çok temiz kokuyor ya. Aşırı temiz kokuyor yani. Bu kadar temiz kokan bir parfüm istiyorsanız Böyle sulu sulu o soğuk efekt, ya anladığım kadarıyla bu sabun efekti aslına bakarsanız o suyun soğukluğunu hissettiriyor size. Olabilir. Çünkü ben bunu ilk sıktığımda ne hissettim biliyor musunuz? O yaz sıcaklarını düşündüm. Ve yaz sıcaklarında bunu buzdolabına atıp o sıcakta bunaldığım bir zamanda bunu sıkıp üstüme fıs fıs böyle boca yapasım geldi. <laughs> Ciddi söylüyorum. Tam olarak onu hissettiriyor. Yani o soğuk suları hissettiriyor ama tabii doğal olarak parfüm soğuk olmadığı için hani böyle bir dolaba atacaksın onu buzluğa. O soğuyacak. Ondan sonra onu böyle üstüne sıkacaksın. Fıs fıs fıs. <laughs> İşte tam olarak onu hissediyorsunuz. Tam diyorsun ya işte tamam şimdi uydu. Tamam şimdi parfüm oldu. Yani o soğuk haliyle işte bu parfüm cuk oluyor. Dediğim gibi çok temiz, çok fresh kokan bir parfüm. Odunsulu dediğim gibi çok az var. Çiçeksi kokuyor bir taraftan da. Değil mi? Böyle beyaz sabun ve çiçek kokuyor. Ama çok böyle buram buram bir çiçek değil. Beyaz çiçekleri düşünün. O beyaz çiçeklerden kokuyor aslına bakarsanız. Böyle o temiz, o narin, o zarif, yani o beyaz çiçekler o hissiyatı verir ya. Aynen onları koyun yanına. İşte dediğim gibi o sabunlu su yapın. <laughs> Sulu sulu böyle onu böyle bir şey yapın, böyle elinizle çalkalayın. İşte oradaki o gelen koku, o suyun durumu, o hali, işte yanında da beyaz çiçeklerin böyle kokusunu geldiğini düşünün. Tam, tam işte ya. Tam parfüm kokuyor. <laughs> Bu EDT bu arada. O da tuvalet yani. Ve buna rağmen çok kalıcı. 4 saate yakın kalıyor. Gerçekten. 4 saate yakın kaldı bu parfüm. Ben de inanamadım çünkü ben bundan o kadar performans beklemiyordum. Ben bunu daha önce denediğimde, çok önce denedim ama o Givenchy parfümünü alırken parfümeride o zaman denemiştim bunu. Aa dedim ne kadar temiz, ne kadar ferah, ne kadar güzel kokuyor bu parfüm diye düşünmüştüm. O zamandan beri hep böyle aklımda kaldı ama hiç böyle almayı yeltenmedim. Çünkü unuttum. <laughs> Bu yazda tam öyle bir parfüm arıyordum. Birden öyle aklıma geldi. İnternetten Hepsiburada'dan aldım. Ama Hepsiburada satıcısıyla aldım. Çünkü Hepsiburada satıcısı orijinal olarak satmış oluyor. Ondan aldım ve bu Hepsiburada bunu çok sık indirime sokuyor. Ben bunu valla 120 miydi 130 liraya mı öyle bir şey aldım. İndirimdeyken almıştım. Dediğim gibi onu takip edin. Eğer böyle bir parfüm arayışınız varsa Hepsiburada'dan da alabilirsiniz. Yani piyasadan daha uygun fiyata almış olursunuz ama Hepsiburada satıcısı olsun. Tamam? Ona dikkat edin. Ondan sonra da böyle üzerinde Bir dakika, neredeydi o? Heh. Şöyle üzerlerinde bu batch kodu oluyor bunların. Tamam. Bu batch koduyla böyle Check Fresh'ten, Check Fresh Kozmetik'ten falan oralardan da DAVIDOFF olarak seçip şu kodu girdiğinizde direkt bu çıkıyor zaten. Onun orijinal raf ömrü falan çıkıyor. Yani oradan da ne kadar bir parfüm aldığınızı görebilirsiniz. Zaten parfümler uzun süre bozulmuyor. Yani bu güneşe tutmayın. Onun dışında bozulmuyorlar. Dediğim gibi EDT olmasına rağmen inanılmaz bir kalıcılığı var aslına bakarsanız ve çok hafif bir koku. Bu kadar temiz, aslına bakarsanız bu kadar da kalıcı olacağını hiç düşünmedim. Şu Dior Joy bende bir saati zorluyor kalıcılıkta. Bir saati zorluyor. Aynı şekilde bu da öyle. Bu da bir saati zorluyor mesela. İkisi de temiz, hafif bir koku. Bu EDP, hadi bu EDT. Tamam, normal ama bu 50 lira, bu 500 lira. Ve ikisi de aynı kalıcılıkta. İkisi de temiz kokuyor. Tamam, yani sırf kullanmak için bunu almayın yani. Ondan sonra şu 2 saat kalıyor bende. 2 saat sonra kokuyu duymuyorum. Hadi o yaz sıcaklarında belki 3 saati zorlar. Ama o kadar yani. Şu da 3 saat falan kalıyor. Bu da 2 saat falan kalıyor. İşte gördüğünüz üzere hani bunlar bile bu kadar kalıcı ve sadece şu ikisi EDT. Onun dışındakilerin hepsi EDP ve biri bir saat, yani ikisi bir saati zorluyor, ikisi 2 saati zorluyor, bir tanesi 3 saati zorluyor. Ama bu EDT ve 4 saati zorluyor. Hatta o yaz sıcaklarında eminim çok daha fazla kalıcı olacaktır. Çok daha fazla hani daha uzun süre bende daha da kalacaktır. Ve dediğim gibi çok temiz, çok hafif, çok fresh, çok ferah kokan bir parfüm. Bu unisex kullanıma da uygun. Hani bunu erkekler de kullanabilir. Hatta kullanan erkekler varmış. Ben alırken yorumlara da öyle bir bakmıştım. Ama şöyle bir durumu da söyleyeyim. Ben bunu aldığımda kardeşime böyle bir sıktım. Bayağı 2-3 sıktım. Dedim sen bunu kullanır mısın dedim. Hayır ben bunu kullanmam dedi. Yani bu erkek kullanıcıları bunu denesin. Kullanmak isterlerse hani ben bunu kullanabilirim derlerse alsınlar. Onun için erkeklerde kör alışı kesinlikle uygun değil. Zaten bunda woman yazıyor ama dediğim gibi çok temiz bir koku. Yani unisex aslına bakarsanız evet ama her erkeğe uygun değil. Bilginiz olsun. Sonra demedi demeyin. <laughs> Böyle bu parfüm bir de şey böyle duş etkisi veriyor insana. Sen böyle duş almışsın, o temiz yeni çıkmışsın, böyle sabunlanmışsın, yani köpüklenmişsin, o duşun o kokusu gelir ya, temiz kokunuz. İşte öyle kokuyor bir de bir taraftan. Çok böyle yumuşak, naif, zarif, ferah. Aynı zamanda dediğim gibi o soğuk efekti de veriyor. Böyle of o sıcakta kızgın kumlardan <laughs> o serin sulara böyle of atlamışsınız, o hissi de veriyor yani. Böyle bu parfümde bunu yazın denemem lazım. Yani şu anda da o kadar da çok sıcak da yok. Ama yayılımı falan güzel. Ben bunu sıktığımda aradan bayağı bir zaman geçti, odaya girdiğimde o koku yani odam hala o kokudan kokuyor. Hani o kokuyu hala alıyorum. Tende kalıcılığı daha yüksek oluyor bu arada. Siz onu çok hissetmeyebiliyorsunuz. Yani bir saat sonra falan çok fazla hissetmiyorsunuz ama şu ben az önce buraya sıktım mesela, kolumu salladıkça bunun bana kokusu geliyor şu an. O yüzden bir fıs böyle buralarınıza sıkıp şöyle yapın. Şuralara böyle sıktığınızda ya, yani bir tane sıkın, şöyle yapın. Hem elinizde kalsın ya da mesela buraları daha sıcak noktalar. Burada daha çok kalır. Hani o şekilde daha böyle elinizi kolunuzu hareket ettirdikçe parfümünüz de etrafa daha da yayılır. Sıcaklarda daha da kalıcı olacağını düşünüyorum. Belki sizin teninizdeki, benim terim biraz daha kuru. O yüzden ben de parfümler biliyorsunuz ki daha az kalıcı oluyor. Sizde daha da uzun sürede kalabilir. Yani genel olarak kalıcılığı o diğer parfümlere <laughs> nazaran bence çok çok iyi. Yaz sıcakları için çok uygun olacağını düşünüyorum. Böyle bir parfüm arayışınız varsa, fiyatı da uygun, ferah, temiz kokan bir parfüm arıyorsanız öneriyorum. Gözünüz kapalı bunu alabilirsiniz. Zaten dediğim gibi 130 lira, hani bütçenizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Bu parfüm genel kullanıma çok uygun. Bunda yaş aralığı yok. Hani bunu herkes çok rahat kullanır. Hani 15 yaşından <laughs> itibaren 50 yaşına kadar herkes çok rahat kullanabilir. Genel kullanıma çok uygun. Kimseyi böyle rahatsız etmeyeceğiniz, aksine o sıcaklarda böyle temiz temiz kokacağınız, sizin de kendinizi iyi hissettiğiniz, böyle yumuşacık temiz hissettiğiniz bir parfüm. Hani az önce anlatmıştım zaten yayılım konusunda. Hani ben odaya girdiğimde odada hala bu kokuyu duyuyorum. Eminim o sıcak havalarda biraz böyle rüzgar falan esse siz bu kokuyu mutlaka, yani kokunuz etrafa daha da yayılır. Ya kısa böyle bir dipnot geçmek istiyorum. Parfümü anlatmak zor. Neticede kokuyu anlatmaya çalışıyorsunuz ve hani koku birçok kişiye göre değişebiliyor da. Hani benim aldığım kokuyu başkası daha farklı bir şekilde hissedebiliyor. Hani ben daha atıyorum şimdi sabun kokuyor derim. Hayır, karşımdaki insan hayır çiçek kokuyor bu der. Ya da buz kokuyor bu der. Yani buz gibi olarak lanse edebilir. O yüzden bu da farklılık gösteriyor. Bunu anlatmak zor. Her yönüyle anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden birkaç defa tekrara düşebiliyorum. Hani demeyin ya bu kız da ne böyle ikide bir de aynı lafları söylüyor diye. Hani Nasıl anlatayım, nasıl tarif edeyim ki? Yani bu kadarını yapabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın, bazen bu şekilde olabiliyor. Benim bu parfümle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sormak istediğiniz bir şey varsa altta yorumlara yazın. Bu şekilde bana önerebileceğiniz böyle temiz, fresh kokan bir parfüm varsa onu da bana yazın. Hani uygun da fiyatlı olsun mümkünse. Hani herkesin alabileceği bir tutar olmuş olsun. Ben de bilgileneyim. Sizlere de anlatmış oluruz. Benim bu parfümle anlatmak istediklerim bu kadardı. Sizde bu parfüm var mı? Varsa sizde nasıl kokuyor? Onu da alta yorumlara yazar mısınız? Belki siz daha farklı bir koku olarak bunu kokluyor olabilirsiniz. En azından yorumlardan diğer arkadaşlarımız da görürler, bir fikir edinirler. Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.